Herkese merhabalar. Ee, Ben Batuhan. Bu konu hakkında e, listeleri e, işleyeceğiz. Bir dizi üzerindeki listeleme çeşitlerini birazını örnek göstererek göstermeye çalışacağım. Hemen ilk önce bir dizi yaratalım. Evet, dizin elemanları başlayalım. beş olsun, üç olsun, kırk yedi olsun, altmış beş olsun, yetmiş sekiz olsun. Ee, Bunun içerisinde de e, seksen bir olsun, altmış üç olsun. Ee, Ben kendi adımı yazmak istiyorum bir de. Batuhan da olsun. Onun yanında doksan altı ve yirmi de altı da olsun. Bunu e, run yerine, yani çalıştır yerinde nasıl gözüktüreceğiz? Hemen print yardımıyla print dizi dediğimiz anda, çalıştır tuşuna bastığım anda birebir aynısını buraya yazar. Peki ben sadece ama sadece altmış beş yazısını run kısmını göstermek istiyorum. Şimdi burada önemli olan şey, e, buraya altmış beş mi yazmamız lazım yoksa üçüncü sadece üç mi yazmamız lazım? E, programlarda Python programında bir, iki, üç, dört, beş olarak gitmez eleman sayısı. sıfır, bir, iki, üç, dört olarak gittiği için biz de altmış beşi arıyoruz. O yüzden sıfır, bir, iki, üçüncü. Yani üçüncü yazdığımız anda ve çalıştırdığımız anda burada bir anda altmış beş gözükür. Bir tane daha girelim. Hemen print yazalım. Yok, print yazmayalım hatta. Diyelim ki ben üç e, elemanını değiştirmek istiyorum. üç elemanı değiştirmek istiyorum. üç kaçıncı eleman? Birinci eleman. Çünkü sıfır bir olarak gittiği için. Buna eşittir dedim. Kaçla değiştirmek istiyorum? yüz bir ile değiştirmek istiyorum. Değiştirdikten sonra print dizi dediğim anda, aa, hemen bakıyoruz burada beş, üç olması lazım. Ben yüz bir ile değiştirdiğim için yüz bir yazmış. Hemen devam edelim. Diyelim ki eleman sayılarını bulmaya çalışalım. O da çok basit. Print e, f tırnak tırnak açtım. Eleman sayısı yazdım. Noktalı virgül.
Ve e, şuna bastım. Dedim ki len komutu. Len açtım ve dizi dedim. Len komutu içerisindeki elemanların kaç tane olduğunu direkt bize gösterir. İsterseniz hemen şuna yapalım. Çalıştıktan sonra kaç eleman yazıyor? dokuz eleman yazıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane gözüküyor. Hayır. Şuradaki iki şey bir eleman olarak gözüküyor. Bir de try'a bakalım. Hemen konumuz geldiyse. Ee, diyelim ki try'a sayı eşittir seksen sekiz yazalım. Ve try yazalım. Try'da kontrol yapsın. Kontrol eşittir int sayı. Escape ise print sayıya dönüşmüyor. Şimdi bunu çalıştırdığımız zaman hiçbir şey gözükmüyor. Neden? Çünkü bu bir sayı ve try denediği anda int'in int komutuyla beraber sayı olduğunu bildiği için yazmaz. Ama ve lakin sayının yanında bir harf yazdım ve çalıştırdım. Direkt ne yazıyor? Sayıya dönüşmüyor yazıyor. Neden? Çünkü içerisinde sayıdan farklı bir şey var. Bundan dolayı try ve escape bu işe yarar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.